Herkese iyi akşamlar. Bugün mütevazilik hakkında konuşacağız. Kimi insanlar çok mütevazidir ve bence kaybederler. Bazıları ise ukaladır ve kendini övmeyi sever. Ve mütevazilik üzerine size kısa bir alıntı, kitaptan bir alıntı paylaşmak istiyorum. Daha önce okumuştum ve çok hoşuma gitmişti. Eminim sizlerin de çok hoşuna gidecektir. Hikaye tam olarak şöyle. Bir gün bir ressam resim sergisi açar. Yani kendi resimlerini sergilediği bir sergi açar. Oraya birçok insan gelir ve resimlere bakarlar. Derken içlerinden bir tanesi bir resme uzun uzun bakar ve dalar. Ressam bunu görünce adamın yanına gelir ve tanışır. Merhaba der. Ben bu sergiyi açan ressamım. Bu eser de bana ait. Çizmiş olduğum resme uzun uzun baktığınızı gördüm. Bunun sebebini çok merak ediyorum. Anlatır mısınız der. Adam da merhaba der. Ben yirmi yıllık çizmeciyim. Ve bir insan oturduğunda bir çizme bu hale gelmez. Yani bu şekle bürünmez der. Tabi ressam da adamı tebrik eder. Sonra der ki evet haklısınız, gerçekten öyle. Bunu ancak siz anlayabilirdiniz der. Tabi sonra bizim bu çizmeci biraz haddini aşarak kendi alanı olmayan bir şeye yorum yapmaya çalışır. Ve ressamın yapmış olduğu eserin gözlerine parmağını uzatarak ve sonra bu gözler der. Ressam çizmeciyi durdurur. Hayır. Çizme hakkında konuşabildiniz çünkü yorum yapabildiniz. Çünkü bilgi sahibiydiniz. Ama o gözler benim bütün hayatım. Evet arkadaşlar, yani bazı konularda çok fazla mütevazi olmamak gerekiyor. Ama bazen de çok ortada bırakmak gerekiyor. Yani haddiniz olmayan şeyi konuşmamalısınız. Ya da bir konu hakkında bilginiz yoksa, örnek veriyorum. Arabalar hakkında bilgi sahibi değilseniz arabalar hakkında konuşmayın ya da futbol. Sizi ilgilendirmiyorsa çok fazla ilgilenmeyin ve bilen birine danışın. Ve siz siz olun, sakın ama sakın çizmeyi aşmayın.